Ed-Deyyan, Ya Allah! Din edinmek, zelil olmak, malik olmak, aziz olmak, itaat etmek, isyan etmek, hizmet etmek, ihsanda bulunmak, hesaba çekmek, borç vermek ve borç almak anlamlarındaki D Y N kökünden türeyen Deyyan, sözlükte hüküm veren ve hesaba çeken demektir. Allah'ın sıfatı olarak Ed-Deyyan, El-Kahhar ismiyle aynı anlamı ifade eder. Bu sıfat Buhari ve Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği şu hadislerde geçmektedir. Abdullah İbni Üneys, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah kullarını kıyamet kopunca kabirlerinden diriltir, mahşer yerinde toplar ve onlara seslenir. Onun sesini yakındakiler işittiği gibi uzaktakiler de işitir. Yüce Allah onlara ben melikim, ben deyyanım buyurur dediğini söylemiştir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iyilik eskimez, günah unutulmaz, deyyan olan Allah ölmez buyurmuştur. Halimi bu ismin Maliki Yevmiddin ayetinden alındığını ve hiçbir ameli zayi etmez, iyi amelleri ödüllendirir, kötü amelleri cezalandırır anlamında olduğunu söylemiştir. Kurtubi de El Esna fi Şerhi Esmaül Hüsna adlı eserinde bu ismi zikretmiştir.